Bakıyorum abi.
Şahin K mı?
Hmm. Allah, röportaja bak. Röportaj gibi röportaj.
Şahin K yerli iyidir.
Johnny Sins daha güzel. Yabancı ama Şahin K biraz altta kalıyor. Yani göbekli, yaşlı.
Johnny Sins abi. Daha profesyonel çalıştığını <laughs> düşünüyorum yani.
Johnny Sins mi Şahin K mı abi?
Pas.
Johnny Sins'i bilmiyoruz ki, Şahin K'yı herkes biliyor. Türküz, Türküz biz. Milliyetçi olmak gerekir. Şahin K ne kadar da bir şey olsa, imajı kötü de olsa sonuçta Şahin K'dır.
Tabii ki de Şahin K.
Abi, buradan bile milli duyar kasıldı ya.
Yaşlandığı için daha iyi. Sins'e eline düşmeyin. Şahin K daha iyi.
Johnny Sins mi Şahin K mı abi?
I am from Silifke.
Johnny Sins. Yani bilmiyorum, Şahin K hiç kanım ısınmadı benim şimdiye kadar. Yani daha şey geliyor diyelim, çekici diyelim.
Johnny Sins. Uzun boylu olduğu için.
Bence de. Aynı fikirdeyim.
Johnny Sins mi yoksa Şahin K mı?
Taçsız kral tabii ki de. Johnny Sins.
Bence Şahin K.
Bence de Şahin K abi.
Türkülerin gururu abi. Amını yiyeceğim, götünü yiyeceğim.
Evet. Türklerden en iyi pompa yapanı. Parti kur, oy verelim.
Yemin ediyorum.
Lan yeter, siktir gidin amına koyayım.
Adam bir parti kursa bütün memleket ona verir.
Ya
Johnny Sins abi.
Neden?
Abi işte bunlar fazla otuz bir ya. Fazla <laughs> mastürbasyon amına koyayım. Çocuklar on dakika önce izlemiş amına koyayım.
Abi sence? <laughs> Sence?
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Johnny Sins.
Neden Johnny Sins efendim?
Daha büyük.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Alex Texas.
Johnny Sins. Abi adam gerçekten çekici geliyor bana ve okey yani bence. <laughs> Her türlü yani.
Ya ben Türkçüyüm. Şahin K'yı biraz da bir iki takip ettim, izledim. Ya John Sins'yi de Şahin K alır ya. Aynen. Geleneksel aynen Şahin K alır bence.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Bizden olsun.
Şahin K olsun. Evet. Şahin K. Şahin K. Hemşerimiz.
Şahin K abi.
Johnny Sins.
Abi elin gavuru mu? Türk yani, Türk.
Abi Johnny Sins ya, üstüne tanımam.
En güzel abi. Yani Türkiye'de Türkiye'de kaslı adam mı var yani?
Yani abi- Yani abi bir şey diyeceğim. Sen kız olsan sen hangisine verirdin?
Şahin K'ya vermezdim abi.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Ezgi Kayıkçı'ya soracağım.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Ee, Johnny Sins abimiz değerli bir abimizdir.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Pas.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Şahika. E, Türk malı olduğu için.
Ee, şimdi herkes Johnny Sins'ten ama ben Şahin K diyorum. Çünkü Türk erkeğinin gücü kanıtlanmış bir şeydir yani. Her türlü Şahin K demiyorum ama bazı durumlarda Şahin K diyorum. <laughs> Yani göbeğe güzel, e, o yüzden.
Şahin K mı Johnny Sins mi?
Johnny Sins. Neden? Kaslı bir kere.
Oğlum çocuk Çağatay Ulusoy'a benzemiyor mu?
Yani işinin hakkını vermesi lazım değil mi? <laughs>
Çok yakışıklı çocuk ve ya biraz kafa yapısı, alnı biraz büyük. Benziyor ya biraz. Amına sikeyim, bir kere de katılın bana chat ya.
Bence
Türk abi ya. Türk.
Lan nasıl benzemiyor? Benziyor ya. Bak şu gülüş aynı ya.
Neden? Kaslı bir kere yani. İşinin hakkını vermesi lazım değil mi? <laughs>
Johnny Six.
Bence
Türk abi ya. Türk tabii Türk.
Ya şimdi ben o adamın duruşundan, hareketlerinden hoşlandığım için onu tercih ettim.
Hiçbiri.
Neden?
İkisi de tehlikeli benim için. Sevmediğim kişiler ikisi de. Vallahi hiçbirini seçmezdim.
Ya
Gene Türkiye'yi sen buradan olsun yani. Buyurun Kahramanmaraş dondurması.
Şahin K abi. Türk'ün gücü abicim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Johnny Sins hocam.
İstiklal Marşı'nı da oku amına koyayım.
En iyi o yani. Benim görüşüm o şekilde.
Şahin K.
Neden?
I don't know. Bilmiyorum.
Tabii ki de Şahin K. Milli gururumuz.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Tabii ki yerli malı. Ama benim tercihim dul komşu Melahat, ayrı mesele ama yerli malı.
Vallahi beni kimse tanımıyor demek ki. Yani ben hem Johnny Sins hem Şahin K'yı alttan çıkarabilirim.
Tabii ki de Şahin K. Yerli malı Türk'ün malı.
Şahin K demek istiyorum ben de.
Yerli malı yurdun malı.
Şahin K. Göbekler iyidir. Aynı göbeğe sahip olduğum için olabilir. Yani bir de Türk sonuçta. Türklere bir adım, bir de Türklere bir adım öne çıkarmak lazım.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen
Ulan ya.
Sizce bakirelik
Dur bakalım, bunu izlemedik ya.
önemli mi?
Önemli bence.
Evleneceğin insanın tamamen sana ait olmasını istiyorsan gerçekten önemli bir şey bu. Ama yok vurdum duymazsan o kadar da önemli bir şey değil. Ben tam tersindeyim. İkisi de dikkat etmeli.
Yani namus sadece kadına verilmiş bir şey değil. Erkeğin de namusu var. Onun ki o da dikkat etmeli ki kadını dikkat etsin.
Bakirelik önemli midir?
Benim için hiç önemli değil.
Kral.
Sizce arkadaşlar bakirelik önemli mi?
Bence önemli.
Çok önemli.
Çünkü ilk
Hemen ben kendi yorumumu yapayım. Bence çok önemsiz. Neden? Çünkü zaten bakirlik denilen olay tamamen o kızlık zarının olayı. Yani kızlık zarı da e, normalde biyolojik olarak şu yüzden kızlık zarı var. Küçükken, bebekken o boku oraya gitmesin diye.
Pislik oraya gitmesin diye var. Bu yüzden var. Ama tabii bu zaman içerisinde o zarın çok önemini vesaire duyarını kasanlar oldu. Ürolog doktor. Abi o yüzden var gerçekten. Linç geliyor evet biliyorum ama bence o kadar da böyle önemsenecek bir şey değil ya. Sevişin abi.
Ben konuşabilirim.
Aybil'in altıncı ayın kutlu olsun kral.
Yani sıfır arabaya mı binmek istersiniz yoksa bir ikinci el arabaya mı?
Kızıl Sakal Kızıl Sakal küfürbaz Twitch insanlarının ve ilk feederların gerçek kralı. altıncı ay kutlu olsun abim. Eyvallah kral. Teşekkür ederim. Johnson.
Bunun kadar önemli yani.
Katılıyorum.
Ee, Bence önemli. Bizim bölgeye göre önemli.
Neresi efendim?
Ee, Diyarbakır. Ya e, bence erkekler yapar, kadınlar yapmaz. Bence öyle. Yani bizim bölgeye göre kadın, kadın bakire olması gerekir.
Değildir. Sınırlama, yasaklama diye düşünüyorum ben.
Yani erkek yapar kadın yapmaz kadar Hanzoca bir cevap olamaz ya.
Evet.
Özgür müdür efendim?
Özgürdür. Abartmadığı sürece. Evet.
Bakirelik sizce önemli midir?
<laughs> Yorumsuzum <laughs> şu anda. Ya iki tarafta yapmasın ya iki tarafta yapsın. Yani ne diyeyim ki?
Bakirelik bence önemli. Neden önemli? Çünkü ilk gerdeğe girince ben yapmak isterim. Erkek yapar abi.
Erkek yapar.
Erkek yapar bence.
Ama kızların?
Ama ben yapmam.
Virginity, no.
<laughs> O sondaki pişmanlık. Ben sıçtım ama ben yapmam. <laughs> Oradan toparlayayım.
You don't have to be a virgin. Because in this generation, these days, everyone, you know, everyone's not a virgin.
Yani tabii erkek olduğum için farklı yaklaşabilirim. Ee, insan çok sevdiği zaman bence önemli değildir. Bana göre yani çok seversen değil ama şu an bizim toplumumuzda maalesef önemlidir.
Önemli tabii abi, namus. Günümüzde önemli değil abi. Kimse artık açılmış saçılmış. Bitmiş o devir. Eskiden de korkma yok şimdi. Kız eve bir de giriyor. Babası evde yatıyor. Aa, yan odada yapıyorlar sevgilisiyle.
Bakirelik bence önemli değil. Önemli olan e, bireylerin davranışları.
Önemli olan ruhunun bakireliği.
Yani bir birey eğer ki kendini yansıtabiliyorsa karşısındakine, o daha önemli bu işlevde.
Ya bakirelik bence önemli değildir. Çünkü zaten hiçbirimiz düzgün yaşamıyoruz. Hani bizim de daha düzgün olmamız lazım ki karşımızdaki beklentilerimiz hani şey olsun, anlatamadım ama.
O yapıyorsa karşındaki de yapar demek yani.
<laughs> Alexis Texas bakireymiş.
Kadın yapıyorsa erkek, erkek yapıyorsa kadın yapacak.
Tamam, bakacağım Hasan.
We're from uh, Qatar.
You know, virginity is important for you.
Virginity, virginity. Yeah, we're not very comfortable with the subject. <laughs>
I think it's important.
Because Yeah, because uh, you can't give it to anyone just like that.
it's, it's really important as well. I only agree after marriage.
Yeah, after marriage. Before marriage, I think it's not the right choice.
Bakirelik sizin için önemli mi arkadaşlar?
Yok, önemli değil ya. Artık herkes...
Hiç önemli değil abi. Cidden hiç önemli değil.
Bence önemlidir. İlk olmak daha iyi önemlidir.
Çocuk diyecek ki nefes alsın yeter diyemiyor bak.
Hiç önemli değil abi. Cidden.
Abi saçmalama. Ne önemi var ya?
Hiç önemli değil.
Bence önemlidir. İlk olmak daha iyi önemlidir. Biz sıfır istiyorsak o da sıfır olmalı. Biz ikinci el istiyorsak o da ikinci el olacak.
Sizce bakirelik önemli midir?
Yani kadınlar için mi, erkekler için? Ta, yani önemlidir. Kadınlar için tabii ki de, erkeklerin bakireliği yok yani.
Önemli tabii abi. Önemli olmaz olur mu ya? Abi şimdi evleneceksin sen. Şimdi alacağın kadın illaki temiz, namus arıyorsun değil mi? Yani sen olsan alın mı? Alma. Erkek yapar, her zaman yapar yani. Ama ben yapmam. <laughs>
Bakirelik yani kişiden kişiye göre değişir ama yetiştirme tarzı ve kültürle alakalı bir şey yani. Benim için önemli. Benim için önemli, evet. Ya yaptığımız belki yanlışlar olmuş olabilir ama öyle her önümüze gelenle de yapmıyoruz.
Bence bakirelik önemli bir şeydir. Çünkü hani sana ait olan bir şeyi daha öncesinden birine ait olması güzel bir şey değildir.
Sizce bakirelik önemli mi?
Evet.
Abi ne ait oluyor anlamadım ya. Ya niye bu kadar şey abi? Ait ne ait o? Adam bedenini mi veriyor abi kadın? Oğlum kimse kimseye ait değil amına koyayım. Bu hayatta herkes bir birey. Kadın erkek fark etmeksizin herkes bir birey. Kendi bedeni amına koyayım. Kendi ruhu. Köle almıyorsunuz amına kodumun. Ne ait olacak yani ya? Ya yok, neyi yok ediyorlar amına koyayım? Böyle saçma bir düşünce tarzı olabilir mi abi? Çok saçma yani. Ait olmak nedir ya? Çok ben asıl yapılan ayıp burada bence yani.
Kültürümüzü e, devam ettirmek istiyorlarsa uymaları gerekiyor bir takım şeylere.
Bak şeye okeyim. Örf, adet, çevre etkisi, öyle yetişmişlik, öyle büyümüşlük, ataerkil toplum bilmem ne. Bunlara okeyim. Bu böyle bir açıklama yapsalar okey de gidip de böyle o bana başka ondan önce bir başka birine ait olmuş ben kabul edemem falan diye böyle salak salak yorumlara gerçekten dayanamıyorum ya.
Bakirelik önemsiz. Çok önemsiz. Nedeni soracaksın şimdi. Yani çok klişe bir laf var iki bacak arasında yani nedir ki diye de.
Saçma bir şey bence. Ben hiç önemsemiyorum.
Önemli. Değil. <laughs> Değil, önemli değil artık. <laughs> Ya çünkü neden? Sen sen senle alakalı bir şey. Yani şöyle söyleyeyim. Sen eğer e, dik, zaten dikkat ediyorsan ondan da bir şey beklersin. Ama sen dikkat etmiyorsan ondan öyle bir şey bekleyemezsin yani.
Bence de değil çünkü onun öncesinde ne yaşadığı bence seni ilgilendirmez ya.
Ee, hani ciddi düşündüğüm biriyle yani ilk öğrendiğimde biraz kötü olurum ama hani yapacak bir şey yok. Öncesi beni ilgilendirmez. Ama hani ciddi düşünmediğim biriyle zaten <laughs> umurumda olmaz.
Bakirelik bence kültürden kültüre değişiyor. Bizim kültürümüzde önemlidir ama bazı kültürlerde önemli olmayabilir.
Sizin için?
Benim için önemlidir.
Efendim sizce bakirelik önemli midir?
Önemlidir. Neden? Valla pek fikrim yok ama önemlidir bence.
Bence önemlidir. Belli bir nedeni yok. Toplum yapısından kaynaklı bir durum.
Sarı mikrofon Kıbrıs'ta.
Abi çok ilginç ya. Gerçekten üzücü. Fikirsiz önemli. Ya.